Arkadaşlar merhaba. Ben araya mı ne? Ya Victor yazıyor. O başlayacağız. Bugün bir video daha atmıştım. İkinci videomu da. Osmanlı serisi bitti. Tabi bu seride Osmanlı yani Ottoman Empire çok daha güçlü. Bizim kurduğumuzdan güçlü. Buralar kolonize edilmiş. Kurak kurak değil mi? Buralar natural. Kolonize edilmiş. Anlamadım. O İkinci agam. Şimdi burada Fransız Krallığı günümüz Fransa sınırı. Yok, bir toprak fazlası var. Sadece burada. Tamam. Alacağımı buldum. Ottoman Empire'ın yanındaki şeye de dur bir. Afrika Birliği şekillendirebiliyoruz. Arkadaşlar ben bu dünya senaryosunda burada kurak topraklar falan olduğu için bu şekilde görünüyor. Antik Mısır'a dönebiliriz. Antik Mısır önemli ya. Yapalım mı lan? Hadi lan Antik Mısır olalım. Şimdi kankam burada demokrasi oluyoruz. Yani daha da güçlenmiş oluyoruz. Demokrasiye döndüğümüz için. Burada monarşiyle yönetiliyoruz. Antik Mısır'ız. Şimdi ilk burada yani Osmanlı'yı yerim ya. Kaç ordu basabiliyorum? Az. Osmanlı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Osmanlı'yı yok edemem. Ama Kıbrıs'ı alırım yani elinden. Kıbrıs'ı Ottoman Empire alacağım. Agam. Şimdi tek şimdi bitti.
Kolay agam. Burası da artık katıldı ve 102 genişledik. Aga Osmanlı ilerleyeceğim. Osmanlı'dan Suriye'yi eski Fadıl topraklarını alacağım. Şimdi Antik Mısır olduk. Burada bir Necid Emirliği var. Burada 10 bak. Bak 2021'de de başkan Said bin Sultan Al Said diye. Yani Kaçar Hanedanı, bunda Rus İmparatorluğu, İspanyollar, Portekiz, Fas, Cezayir, burada Fransa Krallığı güçlenmiş yok agam. Bayağı güçlenmiş, sömürgeleri çok. Ta oralarda toprağı var, evet. Bol sömürge yapmış adam. Neyse. Toprak fethetmemiz lazım. Biz toprak fethetmiş durumdayız. Şimdi bizim asker basacağımız bölgeler çok az. Yani nüfusumuz az bir kere. Araştırma yatırımı yapmalıyım. Güzel. 0.58 güzel. 85'e Osmanlı yenilgiden sonra artık Osmanlı serisini uzun bir yapmam. Ödevim olmadığı için niye ilerlemiyor? %2. Bir bakalım kaç oldu. Tamam. Yine bir araştırma yapalım. Araştırma %50, %70 olduk. Biraz daha ilerlersek %85 olacağız. Ama %85 diyorum, 0.85. O önemli.
O 0.85 değeri çok önemli. Çünkü yapabileceğimiz son kule onda açılıyor. Bu sırada da Osmanlı İmparatorluğu'nu savaş ilan edebilecek haldeyiz. Aga bırak yatırımı. Bırak yatırımı. Agam Suriye'ye gidiyor. Suriye elden gidiyor agam. Aman dur lan. Elden gidiyor. Ordu elden gidiyor. Suriye olmayan bir daha basacağım. Agam burada bildiğini bas. Buradan şunları da güçlendirdik artık. Ottoman Empire'a saldırıyoruz. Saldırmaya başladık. Agam bu bizim yani Osmanlı'dan Suriye'yi kurtaracağım Osmanlı Emirliği'nden. Aman emirlik demişim. Şu anki amacımız Osmanlı'yı Suriye'den en azından bir çıkaralım yani. Kaçarlarla ihtimal alamayız ama. Agam, Eflak. Aga. Evet. O gün geldi. Osmanlı'da Ottoman Empire. Agam olarak bu arada hemen ben barış yapacağım artık. Anlasınlar. Ben barışçıl bir medeniyetim. Şimdi benim istediğim topraklar Suriye'nin bu kısımları. Anadolu'dan toprak alacağım. 4, 3. Bu şekilde biraz güçlendi. Yani güçlendi. Nasıl bu?
Barış yapıyor. Baksana aga, bu durumda şu an bu kadar güçsüzleşmiş agam devlet. Bu kadar güçsüzleşmiş oluyor. Bakın yani sadece bir ne kadar toprak kaybetmiş. Var. Osmanlı şu an tamamen Osmanlı'ya vereceğim. Burada Osmanlı'ya alacağım. Söyleyeyim size. Anadolu bizimdir. Şuraya bir 3000 dolar. 4000 dolar. 5000. Burada artık kolonize edilmiş. Yani 84 diyor. Evet. Araştırma yapalım. 0.80. 85 oldu. Evet. Kolonize. Buraları full kolonize edeceğim. Agam buralar muz olsun. Burada kolonizasyon kuracağız. Evet. Bu gerekli burada toplayacağım. Ederiz. Güçlendirelim. Sen buralarını çok hayvan mı? Avusturya, Rusya yenilebilir. Antik Mısır'a gücümüze de güç katıyoruz. Bir yandan.
Aga bayağı güçlendik. Anadolu'dan da alacağımız değil, alacağımızın kat kat fazlasını aldık. Kat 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 fazlasını aldık. Şimdi Osmanlı'nın 11 tır var. Agam bu Osmanlı ordularını bir kısmı buraya, yok. Şöyle yapalım. Gitsinler dayansın. Şuraya da bir bin ordu. Osmanlı'ya ne oldu? Savaşı'nda diyorsun. Aga. Ben benim buralardan da biraz Agam. Şu an burada ses sık geliyor olabilir. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir şey fark ettim. Sabahtan beri yanlış bir şey yapmışız. Neyse. Yani ben mikrofonu nasıl olur da açamam. Yani açmayı unuturum aga. Buradan boya gideceğiz. O yüzden biraz orduları pay etmeliyiz. Osmanlı kazandığımız en büyük zafer bu olacak. Tam Anadolu hattında Ankara'ya kadar ilerleyeceğim. Ve burayı da alacağım. Şu an agam nasıl lan? Aga tamam. Nasıl istiyorsun aslanım? İlerle diyor adam bana bildiğin. Agam adam bana sen git buralarda ilerle. İşgal et diyor resmen. Sıkıntı yok. Biz işgal. Tamam. Zaten tek agam şu an yani Mısır olarak Beşinci biz de ona gireriz. Agam. Mısır olarak Suriye'de hakkımızı isteriz. Geriye kalanlar sizde kalsın deriz. Buradaki hak aramamızı bitirince yak. Agam. Osmanlı kaşınıyor. Osmanlı kaşındı şu an. Sen kaşındın. Sen kaşındın. Senin başkentini alacağım lan. Başkentini düşürüyoruz agam. Agam buradan da bu ordunun. Agam. Şu an güçleniş. Güçleniş agam. Güçleneceğim. Şuralara orduları koy. Baksana şu an. En sonunda 196'da bayağı yükselişteyiz. Agam tamam, şu an Osmanlı'nın iki tur dayanırız. Son, son, son. Hayır. Osmanlı başladı. Suriye ve bu toprağı istiyorum. Evet. Barışımız yapıldı. Bir dahaki savaşta Osmanlı'dan Afrika topraklarını almaya odaklanacağım. Osmanlı'yı kılıçtayken birliklerimizi koparıyoruz. Güçleniyoruz. Arkadaşlar. Bizim için bir güç işte hepsi. Mısır oluyor. Evet, antik Mısır olarak kalıyoruz.
Onun hükümdarıyız. Ordular karayolda sadece. Burada gelir en çok buradaymış. Yani tamam. Teknolojimiz de yani İsviçre falan. Tamam, gelişme için ne yapacağız? Ne? Ama bu arada Osmanlı hayatında böyle bir yenilgi almadı. Osmanlı ömrü boyunca böyle bir yenilgi almadı. Arkadaşlar bu arada odada annem gül var. O yüzden birazcık gürültü gelebilir. Şu Osmanlı'nın sınırlarına bak. Agam bize çok toprak kaybetmiş. Artık topraklarını yitirmiş bir Osmanlı var. Yani <laughs> Rus İmparatorluğu için de çok iyi bir şey söyleyemem. Çünkü <laughs> Avrupa'dan atılmak üzere. Kaçar Hanedanı yani Van Gölü ile sınırı oluyor en azından. Şu an Rusya'ya ittifak alırsak 2 yıl sonra <laughs> belki olur. Video 20 dakika olmuş. Kapatsam mı? Son kez bir sınırları gösteriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.